Durmaz yanar vücudum Allah bizleri de mahrum eyleme Allah Durmaz yanar vücudum Allah bizleri de mahrum eyleme Allah Sensin benim maksudum Allah bizleri de mahrum eyleme Allah Sensin benim maksudum Allah Bizleri de mahrum eyleme Allah, Kulunu da mahrum eyleme Allah. Hala seyle narından Allah, Ayırma didarından Allah. Hala seyle narından Allah, Ayırma didarından Allah. Cennette cemalinden Allah, Bizleri de mahrum eyleme Allah. Cennette cemalinden Allah bizleri de mahrum eyleme Allah kulunu da mahrum eyleme Allah kandiller yana yana Allah melekler döne döne Allah kandiller yana yana Allah melekler döne döne Allah şükür erdik bugüne Allah bizleri de mahrum eyleme Allah şükür erdik bugüne Allah bizleri de mahrum eyleme Allah kulunu da mahrum eyleme Allah ey bizlerin yaradanı Allah bizleri de mahrum eyleme. Allah. Ey bizlerin yaradan Allah Bizleri de mahrum eyleme Allah Affeyle günahımı Allah Bizleri de mahrum eyleme Allah Affeyle günahımı Allah Bizleri de mahrum eyleme Allah Kulunu da mahrum eyleme Allah Beni de mahrum eyleme Allah kimseyi de mahrum eyleme Allah.